Evet arkadaşlar, Antalya Tayfun Motor'dan herkese selamlar. Bajaj markamız iki bin yirmi dört yılına tüm hızıyla girerken bizleri karşılayan kırmızı rengiyle PULSAR N iki yüz elli modelimiz olmuştu ve şu an sırada ise PULSAR N S iki yüz modelimiz güncellenen kırmızı, beyaz ve siyah renkleri ve ters maşa U G modeliyle sizlerle arkadaşlar. Evet, açılışı hep beraber sizlerle yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. iki bin yirmi dört yılında Bajaj PULSAR iki yüz N S gerçekten ses getirecek. Torku çok değişmiş, gücü çok değişmiş ve renkleri ise PULSAR gerçekten çok iyi bir hava katmış. Ters maşa ise daha konforlu ve daha güvenli sürüş sağlıyor. Evet, açıyoruz, hayırlı olsun.